Evet arkadaşlar, 13. dersimize hoş geldiniz. 13. dersimizde yeni bir harita tasarım bakalım. Bu seferki harita tasarımımız Amerikan stilinde bir orman yaratmak. Gördüğünüz gibi hemen ben zaten toprağımı geliştirdim. Aynı yöntemden buradan max height'imi indirerek 100'e ve buradan Generate Terrain okeyledim ve geliştirdim. Şimdi bana lazım olan, tabi bir de toprağımı attım. Hangisini kullandım? Buradan hemen göstereyim. Beach White Sand Wet. Onu kullanmışız. Tabi biraz boyadım. Hemen hepsini hazırladım. Hızlı bir şekilde göstereyim diye. Şimdi malzeme tarafına geçelim. Buradan malzemelerimizi hazırlayalım. Bizim için önemli olan buradan Natural girerek Woodland. Buradan gördüğünüz gibi değişik değişik ağaç şekillerimiz var. Şimdilik ben bunların ikisini atıyorum sahneme. Bir de çimenimi atıyorum. Çimen yine aynı çimen. Natural, Ground, Grass Tall, Group A yine. Ve buradan daha çeşit çeşitler var. Burada mesela Bush'a girebiliriz. Bush Round Leaf. Ben şimdilik buradan Round Leaf'imi atıyorum. Tabi burada değişik değişik bakabilirsiniz ne beğendiyseniz. Mesela burada da var. İşte bakıp bakıp atabilirsiniz. Ben şimdi bunu alıyorum. Hemen başlayalım. Ağaçlarımızla. Şöyle. Yalnız ağaçların büyüklüğünü biraz değiştireceğim. Daha güzel gözüküyor sahneye girince. Şöyle. 2,5. İkinci ağaçlarımızı açalım. Şöyle sahnemize. Çimenimizi atalım.
Şöyle. Bir de bush'umuzu atalım. Random rotation, auto merge. Density 60. Şöyle. Kaç tane de bunlardan atalım. Işık ayarlarımı zaten açmıştım ben buradan. Sky color'ımı biraz yükselttim, 3. Başka da aslında değiştirmedim bir şey. Işığımı tabii direksiyonunu biraz değiştirdim. Evet. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi Amerikan stilinde bir orman yaratabiliriz. Mesela arkadaşlar yine dediğim gibi bu stili beğenmedik. Yeni bir toprak hemen oluşturup yine orman halimizin şeklini değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle. Hemen yapalım bir defa. Şunu biraz küçültelim. Bunları yenileyeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen bir yeni şekil kurduk. Evet, yani sahnemize tabii çeşitli çeşitli böyle bushes veya değişik değişik objeler ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle bir örnek göstereyim dedim size. Örnek harita. Tabii FPS'imiz gördüğünüz gibi fazla güçlü değil. Buradan yine ayarlarımızla oynayabiliriz. Sanırım bu biraz bize yardım eder. 0.5 kaça yükseldi? 50 oldu bile. Gördüğünüz gibi bir tane objenin biraz Evet arkadaşlar, hemen bir orman geliştirdik gördüğünüz gibi kolayca. Saygılar, selamlar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.